Yoksa akşamüstü müydü? Belki de gece yarısı. Bilmiyorum. Girdi odama pencereler. Perdeli, perdesiz. Ben basma perdeleri severim. Ama tül perdeler de vardı. Kara ustorlar da. Ustorları çekip çekip bırakıyordum. Bir daha inmez oldu kimisi. Kimisi bir daha çıkamadı yukarı. Ve camları kırık pencereler. Elimi kestim. Kimi camsızdı büsbütün. Camsız pencereler içime dokunur. Camsız gözlükler gibi. Pencereler. Yağmur yağıyordu camlarımıza. Kızıl saçları kederli, uzun. Ben alt dudağımda cigaram, türkü söylüyordum içimden. Yağmur sesini kendi sesimden çok severim. Pencereler. 5. katta güneşli boşluğumuzda bir deniz. Bir deniz mavi yüzük taşından. Serçe parmağıma geçirdim usulcacık. 3 kere öptüm ağlayarak. Öpüp alnıma koydum 3 kere. Pencereler. Çıktım kırmızı velenseli yataktan. Çocuk burnumu dayadım terli camına pencerenin. Oda sıcaktı ve genç anımın kokusu vardı odada. Dışarıda kar yağıyordu. Ben kızamık çıkarıyordum. Pencereler. Sabaha karşı mıydı? Bilmiyorum. Belki de gece yarısı. Bilmiyorum. Odamın içindeydi yıldızlar ve gece kelebekleri gibi çırpınıyorlardı camlarımızda. Ben onlara dokunmaktan çekinerek açtım sizi pencereler. Salıverdim yıldızları geceye. Aydınlık, sınırsız hür geceye. Yapma ayların geçtiği geceye. Kurtlar duruyor ayın altında. Hasta, aç kurtlar. Kurtlar duruyor önünde pencerenin. Kadife perdeleri kapasam da sımsıkı oradadırlar bilirim. Gözetliyorlar beni. Pencereler. Düştüm bir pencereden bir güzele bakarken dünya halime güldü. Güzel dönüp bakmadı. Pencereler. Pencereler, 40 evin penceresi odama girdi. Ben oturdum birinin içine, sarkıttım ayaklarımı bulutlara. Bahtiyarım diyebilirdim belki.